Bir belediye başkanı ne yapar? Ne yapmalı? Siz ne yaptınız? Bugün ne yapıyorsunuz? Hatırlatmak için söylüyorum. Çok kısa bir zaman içerisinde sizinle yüzleşeceğiz. Bundan daha fazla kaçamayacaksınız. Şimdi tekrar hatırlatıyorum. Maraş depremi olduktan sonra kurmuş olduğunuz deprem komisyonuyla buradaki envanter çalışması ne durumda? Bunları kamuoyuyla paylaşın. 5. kattan yukarıya itfaiye aracı yoktur. Bir yangın çıksa yukarıda insanların yanarak ölmesine seyirci kalacağız. Gereğini yapın çağrısında bulundum. Ne yaptınız? Depremle alakalı, kentsel dönüşümle alakalı bugüne kadar hiçbir şey yapmamış olan siz neden tuttuğunuzda birinci derecede fay hattında, hareketli fay hattının üzerinde ölümcül noktada insanlara imar hakkı tanıdınız? Bu insanların yapmış olduğu binaların deprem yönetmeliğine uygun olup olmadığına bakmadınız, bakmıyorsunuz. Neden sorusunun cevabını ben değiştiriyorum. Neyin karşılığında bakmıyorsunuz? En son seçimde vermiş olduğunuz vizyon sözlerinizden bir tanesini hatırlatayım. Bugün hatırlatayım ki yarın sorduğumda 12'si için cevap alayım sizden. Terminalimiz ne aşamada? İhalesi bitti mi? Aslında ona da girmiyorum artık. Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu söz ne oldu? Söz. Tokat Spor'a verilen bir söz vardı. Stat yapılacaktı. Siz ne yaptınız? Demir borularla bezenmiş tuttunuz park yaptık dediniz. Orası bir hurda yığını. Onun neresi park? Doğayla bütünleşen parkta demir kullanılmaz, boru kullanılmaz. Bilmiyorsanız bakın öğrenin. Ahşapla yapılır bunlar. Siz neyi vaat ediyorsunuz? Ben şu kadar milyon para dağıtacağım diyorsunuz. Hukukunu açıklayın. Bir belediye hangi hukuka dayalı olarak para dağıtır? Nereden aldınız bu parayı? Kimin parasını kime dağıtıyorsunuz? Buna kim karar veriyor? Belediyenin para dağıtma hakkı yoktur. Belediye hizmet üretir, para dağıtamaz. Gerçek dışı bayanlarla, Anadolu'da buna yalan sözlerle denir. Böyle şekilde siyaset yapılmaz. Efendim ben gelince 1500 konut yapacağım dediniz. Biz projeleri açıklayınca 3'e çıkarttınız. Yarın 5000'e çıkaracaksınız. Ben de şeref sözüm olsun ki bir tanesini yapamazsınız. Çünkü siz rantın olmadığı bir yerde hizmet üretemezsiniz. 10 yıllık belediyecilik hizmetinizde var olan şu sorunlardan tek bir tanesine çözüm üretmediniz. Kanal atmış, Tokat atmış dediniz. Orası da rantı yaratmıştı. Rant paylaşımından dışında hiçbir çalışmamız yok. Neden sadece bana konuşuyorsun? Neden Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayına bir şey söylemiyorsun? Evet, bu serzenişleriniz bana geliyor.
Sayın Başkan, misafire ne denir? Ne diyeyim ben misafire? Tokat'ımı tanımıyor. Tokat'ımın nerenin ne olduğunu bilmiyor. Sorunlarının tek bir tanesine vakıf değil. Kendisi halkın önüne çıkmıyor. Benim karşıma çıkmayı bırakın. Halkın önüne çıkarken bile bir başkası onun önü sıra yürüyor. Böylesi bir çalışmanın içerisinde ben misafir olan bir kardeşime ne söyleyeyim? 200 binin üzerinde nüfusu olan, en köklü siyasi kuruluş olan, ülkücü hareketin temsilcisi olan Milliyetçi Hareket Partisi Tokat'ımıza misafir bir aday gösterdi. Benim şu anda ona bir şey söyleme işimin tek bir sebebi var. Tokat'ı tanımasına fırsat tanıyorum. Hele bir Tokat'ı öğrensin. Tokat'ın nerede ne sorunları var onu öğrensin. Ondan sonra o dersini çalışsın. Neler yapabileceğini bir ortaya koysun. Ha bu 3 yılda olur ama bu 5 yılda olur. Bir dahaki dönemde aday olursa emin ol ona da bunu sorarım. Ama şu an Tokat'ı bilmiyor. Onun için de soramam. Misafiri de ben mahcup etmek istemiyorum. Bir de şunu unutma Sayın Eroğlu. Biz Tokat Belediye Başkanlığı'na adayız. Muhalefet koltuğuna aday değiliz. Dolayısıyla şu ana kadar hem Ankara'da hem de Tokat'ta el ele kol kola birlik içinde olduğunuz Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti'nin birbirine alternatif olmadığını, yağmurdan kaçanın doluya yakalanacağını hepimiz biliyoruz. Birbirinize söyleyecek tek bir sözünüz yok. Tokat'ı ateş götürse, Tokat'ı pislik götürse, kanalın içinde kalsa birbirinize tek laf edemezsiniz. Çünkü siz bir bütünsünüz. Mecbur değilsiniz. Siz iki ortak arasında birisini seçmeye mecbur değilsiniz. Gelin bu sefer Tokat için birlik olalım. Tokat'ın yapılacak çok işi, ancak bunu yapmak için çok az zamanı var.